Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel lifin yapımını anlatacağım. Çok hoş, çok güzel bir model. E, modele geçmeden önce e, çoğunuz bilmiyorsunuz diye böyle arada söyleyeceğim arkadaşlar, kusuruma bakmayın ama e, Ören Hanım Oya Modelleri adında yeni bir kanal açtım. E, o kanalımda da tığ oyası, iğne oyası, havlucu, dantel örnekleri paylaşacağım. E, linkini yorum kısmına bırakacağım arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Oradan da abone olup takip ederseniz beni mutlu edersiniz. Evet, modelimize geçelim. Modelimiz Süreyya ablamızın tasarımını e, Sibel Hanım böyle farklı bir şekilde kenarlarını uyarlamış. Çok da güzel olmuş. E, ikisinde e, güzel bir ortak modeli çıkmış ortaya. Onlara da teşekkür ediyorum buradan bu güzel modeli bize kazandırdıkları için. Evet, nasıl modelim? Şöyle hemen <laughs> kenara da geçtim, uzun konuştum diye geçirdim. Ee, böyle orta kısmı farklı şekilde. İlk önce e, yuvarlak yıldız lif tekniğinde başlıyoruz arkadaşlar. Sonra tek, e, iki fıstık olasıya kadar artırıp e, tek kapatıp böyle dört fıstık fazla örüyoruz. Sonra diğerini aynı şekilde örüyoruz. Altısını da bitirdikten sonra gri ile arkadaşlar etrafını gittim. Sonrasında bu kare kısmı da tek tek yaptığım kenarda bu şekilde oldu. Çok da güzel oldu. Bu renkler de çok yakıştı. Hazırsanız çok konuşmayayım, hemen başlayalım. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. E, tığ olarak e, yedi numara kullanıyorum ya da altı numara kullanıyorum arkadaşlar. yedi numara bir nokta üç milimetre, altı numarada bir nokta dört milimetrelik tığ. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. İlk yaptığım zincire başına dolamadan batıyorum. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Tığıma üç defa sardığım fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. iki zincir çektim, tığıma doladım. Aynı yuvaya yine üç defa sardığım bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. iki zincir. Evet, bu şekilde arada iki zincir çekerek toplamda altı tane fıstık yapalım. Evet, gördüğünüz gibi tamamladım. altı tane fıstığım oldu. Şimdi ilk yaptığım fıstığın tepesine tığ batırdım. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi genişlettim. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Tepeye bir, fıstığın dibine ikinci fıstığımı yapıyorum ve ikisini bir kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tığıma doladım, karşı fıstığın tepesine geçiyorum. Hemen bir fıstık yapıyorum.
Kapattım, bir zincir, ilmeğimi genişlettim, tepeye bir, dibine ikinci fıstığımı yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Sıradaki fıstığın tepesine geçiyoruz. Aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Önce bir fıstık yapıyoruz. Sonra tepesine bir, dibine ikinci fıstığımızı yapıyoruz. İkisini bir kapatıyoruz. Arada bir zincir. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet, sıranın sonuna geldim. En son bir zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Bir zincir, ilmeğimi genişlettim. Tepeye bir, dibine ikinci fıstığımı yapıyorum. Karşıya da üçüncü fıstığımı yapıyorum. Üçünü bir kapattım. Bir zincir. Şimdi artırmamı yapıyorum. Tepeye bir, dibine ikinci fıstığımı yaptım. İkisini bir kapattım. Arada bir zincir. Evet, gördüğünüz gibi bir alt sırada üzeri bir yatık fıstıktı. Şimdi iki tane oldu. Tığıma doladım. Karşı dilime geçiyorum. Hemen bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı işlemi yapıyoruz. Bir zincir, sonrasında ilmeğimi genişlettim. Tepeye, dibine ve karşıya fıstık yapıyorum. Hızlı yaptığımı düşünüyorsanız sağ üst köşede üç nokta var. Oradan hızı yavaşlatabilirsiniz. Evet, üçünü bir topladım. Bir zincir, ilmeğimi genişlettim. Şimdi artırmamı yapıyorum. Tepeye bir, dibine bir fıstık. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Karşı dilime geçiyoruz. Evet, bu sıramız bu şekilde. Sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, gördüğünüz gibi sıranın sonuna geldiğim en son bir zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Bir zincir, ilmeğimi genişlettim. Şimdi burada eksiltme yapacağız. Bir fıstık yapıyoruz. Karşıya da ikinci fıstığımı yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir zincir. İlmeğimi genişlettim. Tepeye bir, dibine bir fıstık. Karşıya da üçüncü fıstığımı yapıyorum.
Üçünü bir kapattım. Bir zincir. Gördüğünüz gibi üzeri bir yatık fıstık kaldı. Şimdi çeviriyoruz. Hemen bir fıstık yapıyoruz. Bu şekilde. Karşıya da ikinci fıstığımı yapıyorum. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Şöyle çevirelim. Yaprağımızı tamamladık. İlmeğimi genişlettim. Bir fıstık yapıyorum. Tığıma dört defa sarıyorum. üç, dört. Kapattım. Bir zincir. İlmeğimi genişlettim. Bu fıstığın üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Evet, burada tığımıza dört saralım. Daha dolgun dursun. Kapattım. Bir zincir. İlmeğimi genişlettim. Bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. İlmeğimi genişlettim. Dördüncü fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Bir, iki zincir çekiyorum ipimi. Kesiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu dilimi tamamladık. Şimdi diğerine geçiyoruz. Evet, buraya sabitliyorum. İlmeğimi genişlettim. Hemen bir fıstık yapıyoruz. Yani eksiltme yapacağız. Karşıya da ikinci fıstığımızı yapıyoruz. Kapatıyoruz. Aynı işlemi uyguluyoruz. Bununla. Evet, bir zincir çektim. Tepesine bir, dibine bir, karşıya da üçüncü fıstığımı yapıyorum. Tığıma üç sarıyorum. Sadece tekli fıstık yaparken dört saracağız. Evet, bakın üçünü bir kapatıyoruz. Bir zincir. Üzeri bir yatık fıstık kaldı. Çeviriyoruz. İlmeğimi genişlettim. Hemen bir fıstık yaptım. Karşıya da ikinci fıstığımı yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Modelimin düzünü çevirdim. İlmeğimi genişlettim. Buraya tığıma dört defa sardığım fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. İlmeğimi genişlettim. Üzerine bir fıstık daha yapıyorum. üç, dört sarıyorum, kapatıyorum. Bir zincir. İlmeğimi genişlettim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, yine bir fıstık yapıyorum.
Evet, kapattım. Bir, iki zincir. Bakın dört fıstıktan sonra ipimizi kesiyoruz. Diğerine geçiyoruz. İpinizi bu şekilde de sabitleyebilirsiniz. Bakın böyle tutup böyle zincir çekerek de sabitleyebilirsiniz. Hemen bir fıstık yapıyorum. Karşıya da bir fıstık yapıyorum. Aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bir zincir, bir tane üçlü fıstık yaptıktan sonra bir üst sıraya geçeceğiz. Bu ikisini yaptığımız gibi diğerlerini de tamamlayalım. Evet, gördüğünüz gibi tamamladım. Şimdi gri ipimi alıyorum. Şöyle bakın, burada geçiş zincirim var. Onun bir öncesindeki yuvaya, buraya sabitleyeceğim ipimi. Yine aynı şekilde sabitliyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Hemen bir fıstık yapıyoruz. Tığıma dört defa sardım, kapattım. Bir zincir daha dolgun dursun diye. Sonra ilmeğimi genişlettim. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Evet, burada karşıya geçişi göstereceğim. İç köşeyi. Burada bir zincirim var. Sağ tarafına ikinci fıstığımı yapıyorum. Tığımı yine dört defa sarıyorum. Tutuyorum. Karşıya da zincirin sol tarafına da üçüncü fıstığımızı yapıyoruz. Geçişleri bu şekilde yapacağız. Üçünü birden topladım. Bir zincir. Sonrasında tepeye bir, karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Yine tepeye, karşıya fıstık yapıyoruz. Yukarıya doğru çıkıyoruz. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Evet, bu şekilde ikili fıstık toplayarak bu uç kısma kadar gelin. Evet, gördüğünüz gibi uç kısma kadar geldim. Burada şöyle bir zincir çektikten sonra irice iki zincir daha çekiyorum. Bu fıstığın dibine tığımı batırdım. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Evet, buraya sabitledik. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi genişlettim. Hemen bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Evet, şimdi aşağıya doğru iniyoruz. Tepeye bir, bir aşağıya ikinci fıstığımı yapıyorum. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Yine tepeye, Karşıya ikinci fıstığımı yapıyorum. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Bu şekilde ikili fıstık toplayarak böyle son bir fıstık kalasıya kadar örelim. Geçişi tekrar göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi bir fıstık kalasıya kadar ördüm. Hemen bir fıstık yapıyorum şimdi tepeye. Zincirim var, gördüğünüz gibi geçiş zinciri, sağ tarafına ikinci fıstığımı yapıyorum. O zincirin sol tarafına, sol tarafındaki yuvaya da üçüncü fıstığımı yapıyorum. Ve üçünü bir kapattım. Bir zincir. Sonrasında ikili fıstık toplayarak devam ediyoruz. Tepeye ve karşıya. İkisini bir topluyorum. Bir zincir. Evet, ikili fıstık toplayarak şöyle tepeye geleceğiz. Tepede burada yaptığımız gibi arkadaşlar ikili fıstık topladıktan sonra bu ortaya iki ya da üç zincir çekip başına dolamadan batıyoruz. Önce bir fıstık, sonra ikili fıstık toplayarak yine aşağıya ineceğiz. Bu şekilde tamamen etrafını yapalım. Son iki fıstık kalasıya kadar örelim. Sonrasını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi son iki fıstık kalasıya kadar ördüm etrafını. Şimdi en son üç fıstık topluyoruz. Eminim çoğunuz da biliyorsunuzdur. Tepeye bir, karşıya ikinci fıstığımı yapıyorum. İlk yaptığım fıstığın üzerine de üçüncü fıstığımı yapıyorum. Bu şekilde üçünü bir topluyoruz. İki zincir çekiyorum, ipimi kesiyorum. Evet, şimdi diğer rengimizi alıyoruz. Evet, bu uç kısma ipimi sabitliyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Hemen tığıma dört defa sardığım fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Tepeye bir, bir aşağıya ikinci fıstığımı yapıyorum. Yine kare kutucuk tekniği. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Evet, ikili fıstık toplayarak şöyle iki fıstık kalasıya kadar örelim. Şuraya kadar. Evet, gördüğünüz gibi iç kısma iki fıstık kalasıya kadar ördüm. Şimdi tepeye bir fıstık yapıyorum.
Karşıya ikinci fıstığımı yapıyorum. Evet, burası iç köşe olduğu için oraya batmıyoruz. Karşı duvarda bir ve ikinci fıstık arasına da üçüncü fıstığımızı yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde üçünü bir topladım. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Tepeye bir, karşıya bir fıstık. İkisini bir topladım. Bir zincir. Evet, ikili fıstık toplayarak bu tepeye, yani buraya kadar gelelim. Evet, son iki fıstığımı da topladığım bir zincir çekiyorum. Sıramı tamamlamış oldum. Şimdi çeviriyorum. Hemen bir fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Tepeye bir, karşıya bir fıstık. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Evet, yine bu şekilde ikili fıstık toplayarak şöyle iki fıstık kalasıya geleceğiz. İç köşemiz olduğu için burada üçlü fıstık toplayacağız. Evet, iki tane daha ikili fıstık toplayalım. Evet, gördüğünüz gibi iki fıstık kalasıya kadar ikili fıstık topladık. Üzeri dört yatık, üç yatık fıstık oldu. Şimdi tepeye bir fıstık yapıyorum. Karşıya ikinci fıstığımı yapıyorum. Karşı duvardaki bir ve ikinci fıstık arasına da üçüncü fıstığımızı yapıyoruz. İç köşede bu şekilde yapıp karşıya geçiyoruz. Evet, üçünü bir topladık. Sonrasında ikili fıstık toplayarak devam ediyoruz. Evet. İkili fıstık toplayarak sıramızı tamamlayalım. Evet, gördüğünüz gibi ikinci sıramızda tamamladık. Şimdi çeviriyoruz. Hemen bir fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. Bir zincir. Sonrasında ikili fıstık topluyoruz tepeye ve karşıya. Batıp ikisini bir topluyorum. Bir zincir çektim. Bir tane daha ikili fıstık yapıyorum tepeye ve karşıya.
İkisini bir kapattım. Bir zincir. Gördüğünüz gibi iç köşeye iki fıstık kalasıya kadar ilerlemiş olduk. Ne yapıyoruz? Üç tane fıstık topluyoruz. Tepeye bir, karşıya ikinci fıstığımı yapıyorum. Karşı duvardaki bir ve ikinci fıstık arasına da üçüncü fıstığımızı yapıyoruz. Üçünü bir topladım. Bir zincir. Evet, şimdi ikili fıstık toplayarak sıramızı tamamlayalım. Evet, gördüğünüz gibi bu sırayı da tamamladık. Üçüncü sıramızı şimdi çeviriyorum. Hemen bir fıstık yapıyorum. Eminim çoğunuz anladınız. Fıstığımı kapattım. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Tepeye bir fıstık, karşıya ikinci fıstığımı yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Yine iki fıstığım kaldı. İki fıstığım kalınca ne yapıyordum? Üç tane fıstık topluyorum. Tepeye, karşıya, bir de karşı duvardaki bir ve ikinci fıstık arasına üçüncü fıstığımı yapıyorum. Bu şekilde üçünü bir topladım. Bir zincir. İki tane ikili fıstık yapıp sıramızı tamamlıyoruz. Beraber yapalım. Tepeye, karşıya. Evet, ikisini topladım. Bir zincir, tepeye bir, karşıya ikinci fıstığımı yapıyorum. İkisini bir topladım. Bir zincir. Evet. İki burada, iki burada fıstığım kaldı. Şöyle çevirdim. Hemen bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Şimdi tepeye bir fıstık yapıyoruz. Karşıya ikinci fıstık yapıyoruz. Bakın iç köşeye iki fıstık kalasıya kadar örüyorduk. Şimdi tepeye, karşıya, bir de karşı duvardaki bir ve ikinci fıstık arasına üçüncü fıstığımı yapıyorum. Üçünü bir topladım. Bir zincir. Tepeye bir fıstık, şöyle göstereyim burada dikkatli bakın. Bu şekil oldu. Burada bir kutucuğum oluştu. Burada çapraz fıstığım var.
Tepeye bir, karşı duvara, yani karşıya ikinci fıstığımı yapıyorum. İkisini bir kapattık. Çevirdim. Şöyle en son bu şekil gördüğünüz gibi hemen bir fıstık yapıyorum. Tutuyorum. Karşı köşemize de, karşıya da son yuvaya, hatta oraya da ikinci fıstığımı yapıyorum. Ve ikisini bir kapattım. İki zincir çekiyorum. Evet, boşluğumuzu doldurduk gördüğünüz gibi. Ve ipimizi kesiyoruz. Evet, düz kısmı burası. Diğer rengimi alayım. Evet, başlangıcını göstereceğim. Eminim anladınız arkadaşlar. Şöyle buraya sabitliyoruz. Buraya sabitleyerek başlıyoruz. Aynı işlemi yapacağız. Ne yapmıştık? Hemen bir fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. Bir zincir sonrasında tepeye bir, karşıya ikinci fıstığı yapıyoruz. İkisini bir kapattık. Bir zincir. Evet, böyle ikili fıstık toplayarak devam ediyoruz. Nereye kadardı? İki fıstık kalasıya, iç köşeye iki fıstık kalasıya, üç fıstık toplayıp karşıya geçiyorduk. Sonra buraya gelip tekrar dönüyoruz. İç köşeyi eminim öğrendiniz artık. Böyle bu şekilde bunu yaptığımız gibi arkadaşlar. Dilerseniz videoyu geriye alabilirsiniz. Dilerseniz buna bakıp böyle git gel yapabilirsiniz. Evet, bütün boşluklarımızı dolduralım. Ben de doldurup döneceğim. Evet, gördüğünüz gibi boşlukları tamamladım. Şimdi kenarını yapacağız. Şöyle ipimi aldım. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Çünkü tepeyi göstereyim. Evet, buraya sabitledim ipimi. Hemen dört defa sardığım fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. üç zincir çekiyorum. Dibine başına dolamadan batıyorum. iki zincir tığıma doladım. Sıradaki yuvaya geçiyorum. Bir fıstık yapıyorum. Evet, tığımıza dört defa sardığımız fıstıklar yapıyoruz. Kapattık. İlmeğimi genişlettim. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Şöyle şu şekilde tek seferde de kapatabilirsiniz. bir, iki, üç zincir dibine başına dolamadan batıyorum. iki zincir uç köşeye geldim. Hemen bir fıstık yapıyorum.
Kapattım. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Şöyle tek seferde kapattım. üç zincir. Dibine başına dolamadan batıyorum. iki zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Aynı köşeye kasmasın diye bir fıstık daha yapıyoruz. Kapatıyoruz. Bir zincir ilmeğimi genişlettim. Tepeye fıstığımı yapıyorum. Kapattım. üç zincir dibine başına dolamadan batıyorum. iki zincir sıradaki yuvaya geçiyorum. Evet, fıstığımı yaptım, kapattım. Üzerine bir tane fıstık yapacağız. Böyle her yuvaya bir tane batıyoruz arkadaşlar. Burada da bir tane batıyoruz buralara. Geçiş çünkü kas şey yapmaz. Söyleyemedim arkadaşlar. Geniş olmaz yani. O şekilde her yuvaya bir bataraktan geliyoruz. Uç köşeye gelince böyle iki tane fıstık batıyoruz. Bu şekilde tamamen etrafını yapalım. Farklı şekilde kenarda yapabilirsiniz. Tabi size kalmış. Böyle etrafını tamamlayalım. Evet, sonuna geldiğim şöyle en son iki zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. iki zincir çekiyorum ipimi. Kesiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sizinki de benimki de inşallah. Şöyle ipimizi de içe doğru saklayalım. Evet, bitti. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Eminim sizinkiler de en az bu kadar güzel oldu. İnşallah anlatımdan da memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Daha güzel modellerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.